Hûzeyfe Bin Mihsan El-Kal'âniy. Hûzeyfe Bin Mihsan El-Kal'âniy veya Hûzeyfe Bin Mihsan El-Galfani de denilir. Ebu Bekr veya İkrime bin Ebi Cehil'in azatlı kölesi olduğu da söylenir. Hayatı hakkında ve aile bireyleri hakkında fazla tafsilat yoktur. Hûzeyfe Bin Mihsan El-Kal'âni'yi Hz. Ebu Bekr radıyallahu anh Amman'a İkrime'yi azlettikten sonra vali olarak tayin etti. Ebu Ömer de böyle dedi ve şunu da ekledi. Ebu Bekr radıyallahu anh ölünceye kadar oradaki görevine devam etti. Ebu Ubeyde anlattı. Amman ehlini İslam'a çağırdı. Ehli Deba yani çarşı hariç hepsi Müslüman oldu. Hazreti Ömer onu El-Yemame'ye vali yaptı. Ancak onun en meşhur olduğu İran'ın fethinde görüyoruz. O gün orada bulunanlar naklediyorlar. Sa'd bin Ebu Vakkas sonra Rüstem'in isteği üzerine bir diğer elçi daha gönderdi. O elçi de Ribi bin Amir'di. Ribi, Rüstem'in yanına girdi. Oturduğu yer nakışlı yastıklar, kadifeden halılar, inci ve yakutlar ve daha birçok zinetlerle süslenmişti. Başında taç ve etrafında da daha bir sürü kıymetli eşya vardı. Altından yapılmış bir koltukta oturuyordu. Ribi eski bir kıyafetle kılıcı, kalkanı ve çelimsiz atıyla beraber içeri girdi. Atından inmişti. Atın ayakları yerdeki yaygıları ezdi, sonra atından indi ve bir yere bağladı, ilerledi. Silahı zırhı üzerinde ve miğferi başındaydı. Ona silahını bırak dediler. Ribi cevaben, ben kendiliğimden gelmedim. Siz davet ettiniz de geldim. Böyle kabul ederseniz ne âlâ, yoksa döner giderim dedi. Rüstem, bırakın onu dedi. Ribi ilerledi ve mızrağını yastıklar üzerine dayadı ve mızrak ucunun değdiği yeri sonuna kadar deldi. Ne diyorsun, anlat bakalım dediler. Ribi, Allah bize dilediğini kula kulluktan kendisine kulluğa, dünya sıkıntılarından refaha çıkaralım, dinlerin zulmünden kurtarıp İslam'ın adaletine ulaştıralım diye bir peygamber gönderdi. Kullarını kendisine davet edelim diye bize bir din gönderdi. Kim bu dini kabul ederse bizden olur. Biz de döner gideriz. Kim de kabul etmezse Allah'ın vaat ettiğine kavuşuncaya kadar onunla savaşırız dedi.
Allah'ın vaad ettiği nedir? Kafirlerle savaşırken ölen cennet, geride kalanlar içinse zaferdir. Rüstem, söylediklerinizi dinledim. Düşünmemiz için mühlet verir misin? Ribi bin Amir, peki. Rüstem, kaç gün? Ribi, 1 veya 2 gün. Hayır, bilginlerimiz ve ileri gelenlerimizle yazışmamız gerekecek, bu vakit az olur. Ribi bin Amir, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem düşmanla karşılaştığınız zaman 3 günden fazla mühlet vermemizi emretmedi. Düşün ve adamlarına sor. Bu müddet içinde şu 3 şıktan birini tercih et. 1. Müslüman olmak. 2. Cizye vermek. 3. Ya da harp etmek. Rüstem, sen onların efendisi misin? Hayır, fakat Müslümanlar birbirini koruyan tek vücut gibidirler. Rüstem bunun üzerine kumandanlarını topladı. Bu adamın sözlerinden daha kıymetli ve kabule şayan söz duydunuz mu? Dedi. İranlı kumandanlar, onun söylediklerine meyletmen ve kendi dinini bırakarak bu köpeğin dinine girmekten seni Allah korusun. Elbiselerini görmüyor musun? Dediler. Rüstem, yazıklar olsun size. Elbiseye bakmayın. Düşünce ve söz ve yarayışa bakın. Araplar yiyecek ve elbiseye pek aldırmaz. Fakat soylarını korurlar. İkinci gün İran ordusundan bir elçi gelerek kendisiyle konuşmak üzere bir başkasının gönderilmesini istediler. Bunun üzerine Hûzeyfe bin Mihsan gönderildi. O da Ribi'nin söylediklerinin aynısını söyledi. Hûzeyfe bin Mihsan, Ribi'nin kıyafetine benzer bir kıyafetle gitti. Özel olarak krallık makamının girişine serilmiş yaygılara yaklaşınca, atından in dediler. Huzeyfe, kendi işim için gelmedim ki, kralınıza sorun. Onun mu ihtiyacı var yoksa benim mi? Eğer benim ihtiyacım olduğunu söylerse yalan söylemiş olur. Ben de döner giderim. Şayet o beni davet etmişse yanına dilediğim şekilde girerim, dedi. Durumu Rüstem'e bildirince bırakın gelsin dedi. Tahtının üstüne kurulan Rüstem atıyla gelen Huzeyfe'ye atından in dedi. Huzeyfe, hayır inemem dedi. Rüstem inmemekte ısrar eden Huzeyfe'ye sordu. Niçin dün gelen elçi gelmedi de sen geldin? Huzeyfe, çünkü kumandanımız duruma göre aramızda adaletli davranmak ister. Bugün sıra bendeydi diye cevap verdi.
Rüstem, sizi getiren sebep nedir dedi. Huzeyfe, Allah bize dinini lütfetti ve mucizelerini gösterdi. Ona inandık. Daha önce biz onu inkar ediyorduk. Allah bize dilediğini kula kulluktan kendisine kulluğa, dünya sıkıntılarından refaha çıkaralım, dinlerin zulmünden kurtarıp İslam'ın adaletine ulaştıralım diye bir peygamber gönderdi. Kullarını kendisine davet edelim diye bize bir din gönderdi. Kim bu dini kabul ederse bizden olur. Biz de döner gideriz. Kim de kabul etmezse Allah'ın vaat ettiğine kavuşuncaya kadar onunla savaşırız. O bize üç şeyden birine insanları davet etmemizi emretti. Hangisine razı olursanız İslam'ı kabul edersiniz. Döner gideriz. Cizye verir, himayemize girersiniz, gerektiğinde düşmana karşı sizi koruruz. Yok eğer savaşmayı kabul ederseniz deyince Rüstem veyahut da bir süre anlaşma yaparız deyince Huzeyfe radıyallahu anh, evet dünden itibaren 3 gün dedi. Rüstem 3 gün mühletten başka hiçbir şey koparamayınca Huzeyfe bin Mihsan'ı geri gönderdi, adamlarına bakarak şöyle dedi. Size ne oluyor? Benim gördüğümü siz görmüyor musunuz? Dünkü gelen elçileri gelerek ülkemize bizi bastırdı. O çok değer verdiğimiz kıymetli şeylerimizi hakir gördü. İpek yastıklarımızı delerek atını bağladı. Hem de çok serbestti. Her şeyimizi onlara iletti. Aynı zamanda çok akıllıydı. Bugün bu adam geldi, serbestçe karşımıza dikildi. Ülkemizde bizden daha serbest davranıyor. Rüstem'in bu sözleri yanındakileri öfkelendirdi, onlar da Rüstem'i kızdırıcı şeyler konuştular. Ertesi gün İslam ordusuna haber göndererek tekrar elçi göndermelerini istediler. Sa'd Muğire bin Şube'yi gönderdi. Bu zat hakkında geniş bilgi yoktur. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.